İşte Dikelya üssü, Mari üssü ve Akrotiri üssü, bunlar İsrail, İngiliz üsleri fakat İsrail'e hizmet ediyorlar.
Aynen. Bakın hemen altta da hemen köşede Gazze şeridini görüyorsunuz. Yani İsrail, bakınız. Sağ tarafımız İsrail. Şimdi bu jeopolitiğin hemen üstü Anadolu tarafı. Bakın İngiltere'nin varlığı biraz önce ifade ettiğim üzere 1870'lerde Osmanlı İmparatorluğu'nun savaş döneminde ihtiyaç duyduğu ekonomik imkanları elde etmek, stratejik denge sağlamak üzere İngiltere'ye adayı kiralamasıyla başlayan bir süreç. Ardından İngiltere burayı bir sömürge bölgesi haline getiriyor. Çünkü çok önemli İngiltere açısından. Bakınız, kıta Avrupa'sının ucunda yer alıyor İngiltere. Hemen alttan Cebeli Tarık'tan geçmek suretiyle Akdeniz aşarak buradaki kanalları kullanmak suretiyle, örneğin Süveyş kanalı gibi bölgelerle sömürgelerine daha rahat gidebilecek bir lokasyonu elinde tutuyor. Bir diğeri, İngiltere özellikle Birinci Dünya Savaşı esnasında Sykes-Picot düzeniyle Orta Doğu, işte haritanın sağında size doğru olan kısmında gördüğümüz Kısmında
Evet, İsrail şu noktada. İsrail var.
Evet.
Şu şekilde gösterelim. Hemen yukarı kısmında Gazze, Kudüs burada, Batı Şeria ve işte aslında arada sadece...
Çok yakın bir bölge.
Evet.
Şimdi İngiltere için önemli dedik. Orta Doğu dizaynında da önemli. Bu üsler İngiltere'nin topraklarıdır. %6'lık kısma tekabül eder. Bakın İngiltere toprağıdır. Yani adada Türklerin varlığını, Türk askerinin varlığını eleştirenler ki adada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir toprağı yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağıdır bu üst kısımda gösterdiğiniz bölgeler. Ama bu üslerin tamamı İngiliz toprağıdır. Buna yönelik herhangi bir eleştiri yok. Şimdi İsrail ne yapıyor? Öncelikle oteller başta olmak üzere evler, arsalar, topraklar alınıyor. Ya doğrudan İsrailliler bunu alıyor ya da dolaylı olarak bir takım yerel unsurlarla birlikte organize bir şekilde alıyor. Neden? İsrail açısından neden önemli? Arz-ı mevut bağlamında zorlama da olsa Kıbrıs'ı da doğru olmamakla birlikte vaat edilmiş toprakların bir parçası yapma gayretleri var, girişimleri var. Biliyorsunuz Arz-ı Mevut dediğimiz Siyon Dağı merkezli bir vaat edilmiş toprak projeksiyonu.
Vaat edilmiş topraklar.
İşte İsrail'in bulunduğu bölge, özellikle Kudüs ve Gazze şeridine hakim olmayı istiyorlar ama Nil'den Fırat'a kadar aslında Büyük İsrail'i kurma amaçları var.
Şu bölge.
Şimdi Kıbrıs, Dünya Siyonist Kongresi'ne de baktığınızda Theodor Herzl'in girişimleriyle toplanan o dönemde de sürgün dönemlerinde de bölgeye geçiş noktasında kullanılan bir güzergah.
Bu güzergahı ellerinde tutuyorlar. Bir diğeri, burada Dan kabilesinden bahsediyorlar. Kıbrıs'ta tarihte yaşamış bir kabileden bahsediyorlar. 96 yılında bununla ilgili de bir kitap yayınlandı. Kayıp İsrailli Kimliği, Kelt ırklarının İbranice kökeni adı altında. Bu eserde daha çok bunu ön plana sürüyorlar ve diyorlar ki orada vaat edilmiş toprakların, yani M.Ö. 1200 yıllarda yerle bir edilmesine rağmen bizim Kelt ırklarının uzantıları burada, burada bizim topraklarımız içerisinde. İkinci husus, bir diğer husus bu bağlamda bu teolojik zorlamayla birlikte Kıbrıs'ın İsrail'in güvenliği açısından çok önemli bir lokasyon olması. Bakın, Kıbrıs'ı elinde tutmak suretiyle İsrail gözetleme ve denetleme faaliyetlerini Kuzey Afrika, bakın Mısır'ı, hemen şu uç kısım Sina Yarımadası, Refah kapısı orada zaten. Çok rahat bir şekilde hava, deniz ve kara anlamında kontrol edebiliyorsunuz. Bir diğer husus, burayı elinizde tutmak suretiyle stratejik bir derinlik ve yükselti kazanıyorsunuz. Alttaki coğrafya dümdüz. Golan Tepeleri, Suriye tarafı hariç pek bir yükseklik yok. Stratejik bir hat kuramıyorsunuz. Ama bura üzerinden böylesi bir stratejik olgunluğa kavuşabiliyorsunuz. Ormanlarını kullanıyorsunuz, askeri tatbikatlar yapabiliyorsunuz, stratejik tahkimatlar yapabiliyorsunuz. Bir diğer husus, bu mavi olarak gördüğünüz Doğu Akdeniz'in hidrokarbon kaynakları. Eğer Kıbrıs'ta bir varlık tesis ederseniz, örneğin bundan birkaç yıl önce hatırlayınız, haritamızda görünmüyor ama biraz daha geride Meis Adası olarak gösterdikleri bir ada var. Türkiye'den yüzerek ulaşabileceğiniz bir ada. Yunanistan'a ise yaklaşık 400 kilometre kadar uzaklıkta olan bir adadan bahsediyoruz. Bu adayı Yunanistan anakarasının bir parçası teziyle ele alıp Sevilla haritası olarak adlandırılan bir akademik çalışma aslında. Doğruluğu da zaten tartışmalı. Çalışma üzerinden Akdeniz'in egemenlik alanlarını paylaştılar. Yani Kıbrıs İsrail'in elinde olursa bu bölgeye çok ciddi anlamda deniz egemenlik alanları yine İsrail'in kontrolüne geçecek. Türkiye Libya ile yapmış